Merhaba arkadaşlar, <clears throat> ben BaBaKaRo, tekrardan yeni videoyla sizinle beraberim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce like atın, abone olun ve arkadaşlarınızla beraber paylaşın. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Liu Che geldi ve artık denemeler başladı. Yani birkaç tane deneme var, ben bunları size göstermek istedim. Arkadaşlar ilk başında benim size anlatmak istediğim şey bu. Bu komutan ilk günden ben size dedim inanılmaz bir komutan. Gerçekten güzel bir komutan. Ya çok çok kötü oluyor ya çok çok güzel oluyor. Orta bir boyu yoktu ama bu komutan galiba orta boyunu buldu. Ve herkesi dövmeye kararlı. Ama piyadeler tabii ki biliyorsunuz böyle bir devre var. Piyade suvarayı vurur, döver. Suvara okçuyu döver. Okçu piyadeyi döver. Yani bunu hiçbir zaman değişemez. Siz bir piyadeyi çok fena bir şekilde ya okçu dövdüğünü çok fazla göremeyecek. Tıpkı mesela suvara piyadeyi çok fazla bir şekilde dövemez. Normal bir şey. Ya çok çok abartıcı bir şey olması lazım ya da normal bir şey. Bu yüzden Liu Che ilk Smite Damage faktör olarak bir komutan olarak geldi ve burada denemeler başladı. Scipio Liu Che karşındaki Nevsky Jianglu. Tabii ki bu kötü bir deneme ama böyle bir şey olmuş ve 13K 30K bir farkla, yani neredeyse 3 katı hasar vermiş. Burada kıta güçlerine bir bakarsak burada piyade saldırısı 174. Piyade savunması 178, piyade sağlığı 108 ve karşıdaki taraf 181, 172, 97. Yani fena değil. Savaş gücüne bakarsak tarafsız düşman 50K 50K birimler 437, 282, 460, 180, 1000, 278, 60, 690 ve 250. Tabii tarafsız çok fena bir şekilde vuruyor. Yani Smite damage faktör var. Burada düşmana piyade saldırısı artı %20, kıta savunması %5, piyade sağlığı %20, intikal hızı %30. Burada da süvari sağlığı artı %20, alan karşı saldırı hasarı %5, kıta savunması %5. Birinci turda, ikinci turda, üçüncü turda ve bunlar önemli olan burada. Alexander Nevsky tarafına ait kıtasını savunma Scipio Africanus tarafından yapılan diziliş bozma etkisinden dolayı %15 azaldı. Birinci tur kaldı. Tamam. Haydi gelelim bakalım şimdi bunları size söylemeden birkaç tane rapor daha var. Onları göstermek istiyorum aslında. Ve bunları da beraber buradan denemeler biraz fazla yapılmış. Burada bazı denemeleri ben size gösteririm. Birkaç tane fotoğraf ben topladım. Çünkü ben KK2'deyim ve bu komutanları bilemeyeceğim. Ama mesela Chiskul'un şeyde Sargon Liu Che 292K ve Chiskule Gubing Nevsky ki bunu çok fazla bir şekilde açık alanda göremezsiniz. <coughs> 272 niye göremezsiniz arkadaşlar? <clears throat> Yani insanlar en iyi komutanları Bir yerde toplamıyor. Yani bu adam Gubing, sonuç olarak Gubing William kullanıyor. Nevski Joan of Arc kullanıyor. Öyle kıtalarını bozmaya bir komutan için kıtalarını bozamaz. Bu da normal bir şey. Yani kim ne dese desin böyle bir şey var arkadaşlar. O yüzden birkaç tane daha deneme bakalım burada bulur muyuz? Bunu biraz önce baktık. Burada bakalım neler var. Burada Guanyu Scipio, Alexander Liu Che. Alexander Liu Che 210K, 210K, 27K, 25K. Guanyu Scipio her türlü daha iyi. Tabii ki bunlar biraz ekipman dolayı farkı var ve diğer şeylerden olabilir ama ben size en doğal ekipmansız ve nasıl söyleyeyim size, ekipmansız medeniyetler falan her şey düzenli bir şekilde kurmaya çalıştım ve bunları sizin için buldum arkadaşlar. Burada Guanyu Scipio ve burada da Scipio Liu Che 210K, 210K, 17K, 28K. Demek ki Liu Che her türlü komutanla gider arkadaşlar. Bunlara bakmadan biz böyle bir şey yaparsak o zaman Liu Che'ye gireriz. Burada böyle bir kıtaları ben size göstereyim. Tamam. Arkadaşlar ilk denemede böyle bir şey yaşadınız. Liu Che Alexander the Great 230K yani XVIP 18, Cross Tire Fransa medeniyeti ve diğeri de yani Flapnupi Osmani medeniyeti. İkisi de 230K, ikisi de VIP 18 ama ekipman yok ortalıkta arkadaşlar, bilginiz olsun, ekipman yok. Ve Liu Che Alex Nevski Joan of Arc'ı neredeyse paramparça etti. Yani etmediği hakaret <laughs> kalmadı sonuç olarak. Yani bunu ben sevindim. Niye? Gerçekten Nevski Joan of Arc uzun bir süredir böyle ortalıkta duruyor. Tabii ki Guanyu Scipio'lar döver ya Scipio, Sargonlar döver, biraz zor döver ama burada inanılmaz bir şey. Alexander the Great ya Alex Büyük İskender. Büyük İskender tekrardan geri döndü. İskender hoş geldin. Ya bu komutan ilk gününden beri hala düşemedi, hala düşemedi. Demek ki Liu Che ile eğer ki birisi İskender'i fullediyse Liu Che ile idare eder ve güzel bir şekilde yapar. Yani benim hesabımda Liu Che çok mükemmel olacak. Çünkü Alex'i ben neredeyse bir köşeye koyacaktım. Çünkü 5. kıtamı dizemezdim. Alex'i koyamazdım. O yüzden artık Alex tekrardan geri döndü. Ve Alex'i daha güzel bir şekilde ben değerlendiririm. Önceki kıtalarımı daha güçlü olacağım. Mesela Guanyu Mehmet, Guanyu Mehmet, Scipio, Sargon, Tarık, Pakal Harald, artık Liu Che, Alex, 5. kıtayı da bir düşünürüz. Yani 5. kıta Konstantin, Mulan, herhangi bir şekilde 5 kıtamızı artık dizebiliriz. Ve benim için büyük bir mutluluk Liu Che, Alexander the Great beraber, yani Büyük İskender Liu Che her türlü bu süvarileri döver. Bu kadar beklemek gerçekten güzel bir şeydi. İkinci denememiz olursa bazı oyuncular yani free to play, ya ben çok fazlasıyla free to play ile söylüyorum, yani free to play az harcayanlar neredeyse Martel'i 5-5-1-1 yapacaklar, 5-5-1-5 yapacaklar ya fullleyecekler. Bunlar hepsini hata. Piyade için arkadaşlar Liu Che, Charles Martel beraber bile çalışıyor. Tabii ki çok büyük güzel bir performans beklemeyin ama yine de komutansızlıktan herhangi bir şeyden Liu Che'yi ilk komutanınız Fetih sezon komutanı olarak fullersiniz de Nevsky Joan of Arc'ı güzel güzel döver arkadaşlar. Tabii ki bu sadece 1 vs 1 denemeleri. Bu açık alandaki geçerli mi? Büyük ihtimal çok daha güzel bir yerlere gidecek ama Liu Che her türlü Alexander'la ve Martel'le beraber çalışıyor ve güzel bir performans, bu kadar beklemiyorum. Yani 13K bir fark arkadaşlar, burada diyoruz yani 690 kafa verdik de 13K sadece fark, 690 kafa verdim Konstantin'e, hiçbir fark yok. Sadece zarar var yani, öyle düşünün. Bu Liu Che gerçekten mükemmel arkadaşlar. Martel, Liu Che, Martel gerçekten güzel bir iş çıkarttı arkadaşlar. Sonuç olarak arkadaşlar dikkat edin. Bakın bunu dikkat edin. Harald'la hiçbir şekilde kullanmayın. Liu Che, Harald en kötü performans sizin için. Liu Che, Harald, Sargon, Nevsky, Joan of Arc'a karşı kaybetti. 230K, 230K, 23K, 29K. Yani 6K bir fark. 6K bir fark aşırı bir derece fazla bir farktır arkadaşlar. O yüzden bilginiz olsun. Liu Che şu ana kadar Alex'le, Martel'le bir şekilde kullanabilirsiniz. Ama Harald'la kullanamazsınız arkadaşlar. Sonraki biz Liu Che Alex'i denedik. Liu Che Alex'i denediysek böyle bir performans oldu. 299 455. Burada da Alex Liu Che, Nevsky Joan of Arc ve Alex Liu Che bir tık daha düşük kaldı. 314 410. Yani demek istediğim şey bu. Liu Che'yi birinci olarak kullanmak zorundasınız. Tabii ki Liu Che artık açık alanda kim görürse zaten vurur. Alan hasarı var ve %40'da düşmanın intikal hızını düşürür. Bu da inanılmaz bir şey. Herkes onu çıkartmaya çalışıyor. Tıpkı Guanyu gibi, tıpkı Scipio gibi bunlar ya tıpkı Zhuge Liang, YSG gibi böyle bir şey olacak. Ama Alex Liu Che değil, Liu Che Alex. Yani Liu Che birinci komutan olarak, ikinci komutan da Büyük İskender arkasına dönecek ve güzel bir şekilde tekrardan dövebilirsiniz arkadaşlar. Sonraki denememiz Guanyu Liu Che. Guanyu Liu Che karşında Nevsky Joan of Arc'ı denedik. Guanyu Liu Che güzel bir performans yoktu. Yani o beklediğimiz performansı biz Guanyu Liu Che'de görmedik. Peki Guanyu ile hala ya ne derler? Guanyu ile ya Scipio ile kullanırız. Guanyu ya Mehmet'le kullanırız. Guanyu ya Honda Takeda ile kullanırız. Ve Liu Che ile beraber hiçbir şekilde kullanmayacağız. O güzel performans yok. 248K, 308K ve bu o kadar şey değildi yani. O kaliteye bize vermedi maalesef Guanyu Liu Che. Guanyu diyor ki ben ayrıyım, beni ayrı tutun. Siz ne yaparsınız yapın, ben kendi işimi yapacağım arkadaşlar. O yüzden Guanyu Liu Che çok bir performans beklemeyin. Sonraki sonuç olarak Liu Che Scipio Africanus geldi ve karşında da Alexander Nevsky Joan of Arc geldi. Liu Che'yi birinci komutan olarak kullandığımızdan 257K bir güç kaybetti ve Nevsky Joan of Arc da 352K. Neredeyse biz 98K, 97K bir fark var. Yani 25K, 35K, 10K bir T5 farkı gerçekten inanılmaz. Ama yine de şu ana kadar Liu Che Scipio ile güzel gidiyor. Alex ile çok çok daha güzel gidiyor. Yani Liu Che Scipio 257K ama burada bakarken 299K, 455, burada da 257K. Bu iki komutan gerçekten güzel. Şu an çok uyumlu. Sonraki raporumuza girersek Sargon Liu Che ve karşında Alexander Nevsky Joan of Arc. Sargon Liu Che de güzeldi. Gerçekten güzel durdu ve bu uyumlu bir ikili. Gerçekten 229K, 315K, 22K, 31K. Yine de Alex bir tık daha güzel çalıştı. Yani Liu Che ile bir tık daha güzel çalıştı. O yüzden ben hala Liu Che'yi Alex'le çok daha güzel görüyorum. Tabii ki bunun muza buff'ı var, cartı var, curtu var. Bunları da hep beraber inceleriz sonraki yayınlarda. Ama güzel bir performansı bu kadar beklemiyordum gerçekten. Burada baktığımızdan tekrardan böyle bir şey yaptık. Bir deneme daha, denemeleri daha var. Liu Che Alex ve burada da Gubing William. Yani açık alandaki gördüğünüz kombi. Açık alandaki gördüğüm kombi Gubing William, Gubing Honda, Yani Gubing Nevski'yi göremezsiniz pek fazla. Çünkü bu komutanlar biz free to play'ler ya az harcayan oyuncular bu kadarı yapamayacağız arkadaşlar. O yüzden bunu da bilginiz olsun. 225K Liu Che, Alexander the Great ve karşıda Gubing William 362K. Gerçekten güzel bir performans. Bu kadar beklemiyordum. Bir bakalım sonraki. Liu Che, Sargon the Great. Liu Che ilk başında bu sefer de ilk olarak yani birinci olarak komutan kullandık. Sargon arkasında. Burada da Nevski, Joan of Arc ikisi de aynı kıta. 22K 36K. Gerçekten bu artık abartıcı bir şey oldu. Yani 229, 364, 220, 299, 455. Bunlar tabii ki Alex'ten şans faktörü var. O yüzden birkaç tane deneme daha yaptık zaten. O yüzden en güzeller yani Sargon inanılmaz ama Liu Che birinci olması gerekiyor ki sağlam bir şekilde dövsün. 22K, 36K, neredeyse 14K bir fark T5, 14K tabi T5 bir fark bir kıta ile ne kadar fazla olduğunu herkes anlar zaten ve bunu biliyor. Sonuç olarak bir tane daha yaptık. Liu Che Scipio Africanus. Burada da Boudica Zhuge Liang. <clears throat> Liu Che Scipio Africanus 282K güç kaybetti ve karşında Boudica Zhuge Liang oldu 259K. Arkadaşlar 28K 26K. 2K bir fark. 2K bir fark çok aşırı bir derece bir fark mı? Tabii ki oldukça iyidir. Yani oldukça da büyük bir farktır ama siz bu raporu görürseniz de ve bu raporu görürsünüz, çok çok daha fark görebilirsiniz arkadaşlar. Yani demek istediğim şey bu. Bu komutan arkadaşlar artık ben size bunu söyleyeyim. Yani Liu Che'yi fullemesini ya fullememesini ben size söylemiyorum. Siz hangi kararı alıyorsunuz? Ben bir piyadeci olarak alan hasar vuran bir komutana gerektiğini biliyorum. Bir piyadeciyim, full bir piyadeciyim ve yani benim ilk günde nasıl söylediysem bu komutanı fullerim. Kafalarım ya herhangi bir şeyde ben bu komutan için biriktirdim arkadaşlar. İnanılmaz bir komutan beni bekliyor. Bekle, ben de geliyorum. Bu denemeler umarım sizin için bir faydası olmuş olabilir. Eğer ki bir faydası olduysa yorumlarda yazın. Bakalım siz denediniz mi? Fullediyseniz tekrardan yorumlarda yazın bakalım. Siz denediniz, hangi komutanlarla denediniz? Onları da yorum yazın bana. Ben de oldukça bunları yapacağım. Videoları yapacağım size YouTube'da bu videoları ekleyeceğim arkadaşlar. Umarım video faydalı olmuş olabilir arkadaşlar. Beğeni atmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla beraber paylaşın. Zili de bir bildirim sayfasını da açarsınız. Yeni videolarda her zaman haberdar olursunuz. Tekrardan güçlü bir şekilde çekilişleri başlayacağız arkadaşlar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Başka video için görüşmek üzere. Hoşçakalın.